Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in dün akşam Beril Pozam ve Ersin Arıcı'nın düğününe katılırken gelen görüntülerini e, yayınlamaya devam ediyorum. Mert Ramazan Demir e, düğüne katıldı. Eğlenceli ve renkli kareler geldi. Birbirinden eğlenceli görüntüleri sizler için bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Yakışıklı ve sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir birbirinden güzel paylaşımlar yaptı. Düğünde selfie paylaşan güzel oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den muhteşem kareleri videolarımı ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Hoşça.